Selamlar Las Vegas kanalının değerli izleyenleri. Bugün sizlerle temel analiz serimize devam edeceğiz. Evet, e, geçen günlerde ülkemizde çok talihsiz bir olay yaşandı. Bolu Kayak Merkezi'nde bir otelde çıkan yangında yaklaşık en son verilere göre yetmiş altı kişiydi sanırım can verdi. Tabii bunlar sayıyla söylerken biraz dile kolay geliyor ama tabii ki yetmiş altı tane ayrı ayrı hayatın bir ihmalsizlik yüzünden e, son bulması insanın canını sıkıyor. Tüm ülkemizin başı sağ olsun. E, Allah sevdiklerine sabır ve gani gani rahmet eylesin. Evet, bugün e, GameFi kategorisine bakacağız. Voxel'a bakacağız. GameFi'de biliyorsunuz son dönemlerde e, adını sıkça duyuran, her yerde geçen bir kategori. iki bin yirmi bir yılında çıkmış bu arkadaş. Hmm, boğa yılında çıkmış ve şu an yine eğer önümüzde bir boğa varsa muhtemelen metriklere göre bu yıl olması lazım ve yine olası bir boğa yılında. Evet, çok iç açıcı günler geçirmemiş kendi adına. Ee, bir düşüş endeksi göstermiş. Şurada bir güzel yükselmiş. Şurada arda arda güzel ataklar yapmış. Ama grafiği çok da iç açıcı gibi gözükmüyor, fiyat grafiği. Onun dışında şurada bir Binance Labs e, resmi görüyorum. Bu benim hoşuma gitti. Şöyle yavaştan başlayalım. Bir holder sayılarına bakalım Voxel'ın. Evet. <clears throat> yüz dört, yüz beş bin holders'ı var. Gerçekten gayet güzel, yeterli bir sayı. Bu arada hemen şu sayfa yüklenirken şurada kilit açımlarına bakalım. yüzde yetmiş iki, tamam. Çünkü ona göre yorum yapacağız. yüzde yetmiş iki artık azımsanmayacak bir kilit açılımı değil. Yani artık çoğunluğu piyasada. Şimdi şu arkadaş muhtemelen yüzde yetmiş iki miydi? Aynen. Bu muhtemelen projenin cüzdanıdır. Ama yine de bakmak lazım. Binance sıcak cüzdan. Galiba projenin cüzdanı mı? Oo. Projenin cüzdanı değil bu. Bu arkadaş bir yatırımcı ve sanırım bir balina. Gördüğünüz üzere yetmiş üç milyon dolar, e, nakitte bekliyor. Ana kasası yüz on üç milyon dolar. Sand'ın balinası. Gerçi Sand'ın market cap'ini bilmiyorum ama Voxel'ın balinası bu. Evet, gördüğünüz gibi Voxel'da yatırımlarınız varsa, evet bu adam Voxel'ın balinası. Gördüğünüz üzere.
Aynen öyle. Balance. Evet, başka hold ettiği coinlere bakmak istedim de şu an site neden yanıt vermiyor onu anlamadım. Tekrardan bir girmek istedim oraya. Bir yenileyelim sayfayı. Biliyorum biliyorum yanıt <laughs> vermediğini zaten. Hmm. Ya bu arkadaş bayağı almış bu coin'den. Yani yüzde yirmi beş miydi? yirmi üç tabii, yüzde yirmi üçüne sahip toplam arzın. Yani gerçekten insanın bazen sinirleri bozuluyor böyle şeyler yaşanınca. Tekrar girelim bakalım bir daha. Ama dediğimiz gibi yani toplam arzın yüzde yirmi üçü az bir şey değil ki ya. Kilit açılımları bundan sonra o kadar ya yüzde otuz kaldı. En fazla o adamın düşeceği ondalık dilim yüzde on beş ki yüzde on beş de fazla gibi. Binance kadar elinde VOXEL tutuyor. <clears throat> İşin şeyini buradan anlayabilirsiniz. Şurada bir tane daha cüzdan var. Bu da yüzde yirmi bir. Bu artık projeye ait olsun. Yani hep dışarı ak- Bu muhtemelen projeye ait. Allah. Projeye mi ait? Evet, bu projeye ait. Aynen öyle. Bu projeye ait. Bunda sıkıntı yok. Şu arkadaş bir tek sıkıntı ama onun dışında çok da holders'ı var ya. İnanılmaz bir holder sayısı var. Yani baktığımız zaman gerçekten müthiş bir holder sayısı var. Beni çok şaşırttı ama o holders'taki o bir tane adam çok sıkıntı bak. Market cap değeri zaten otuz milyon dolar. E, F D V'si kırk beş milyon dolar. Adam elinde on milyon dolarlık tutuyor. İşte oradan anlayın. E, holders'larına baktık şimdi. Orada bir sıkıntı görmüştük. Ama onun dışında holders sayısı bizi gayet tatmin etti. Şimdi bir de bu arkadaşın şöyle bir basamaklarına bakalım. E zaten bu arkadaş hiç yormadan gitmiş. Yani şuralarda da olsa yine yormadan kilit açılımlarını yapmış. E tabi bu da uzun sürmüş. iki bin yirmi birden beri kilit açıyor. Kaça kadar? iki bin yirmi yediye kadar. Evet, yüzde dört, yüzde sıfır sıfır dört. Her gün mü bunlar? Aynen. Bunlar hiçbir şey. Her gün yüzde sıfır sıfır dört hiçbir şey. Hele de kripto para piyasasında. Şurada işte o basamağı arttıran, mesela atıyorum basamak böyle geliyor ya. Şöyle yapan bu kilit açılımı. O da yüzde altmış altı. Bu da hiçbir şey. Kilit açılımlarında da bir sıkıntı yok bu arkadaşın.
Peki bu arkadaş şöyle kategorilerine bakalım. Bir N F T, Marketplace, e, Play to Earn, Polygon sisteminde, evet, Polygon GameFi bakalım. Bu arkadaş. Gerçi bir dakika, şu sitede bir işimizi halledelim. E, kilit açılımları güzeldi. Zaten e, yüzde yetmiş kişisi şu an piyasada. Holder sayıları güzeldi. Fazlaydı ama bir tane holders'ımız çok tehlikeli. Bir de e, delist dediğim marketler, evet, U S D T paritesinden Kriptologi'den delist edilmiş. Başka bakıyorum şöyle. U S D T paritesi bizim için önemli veya U S D C şunun gibi ama onun dışında yok. Hangi borsalarda var? Binance. Ya bütün borsalarda var sanırım. Binance, e, Bitmart, Bittrex, Gate nokta io, M E X C, T X, Bitget, Coinbase'te bile var. E, Crypto nokta com, CoinEx, KuCoin var var. Binance'in Amerikan şeyinde bile var. Güzel. Borsaları güzel. Borsaları güzel ama şaşırdım yani, o kadar borsada listeli olup şu market cap'e sahip olması biraz şaşırtıcı oldu bizim için. Bakalım projede bir sorun mu var acaba? Evet. Sen nesin şimdi? Sen bir GameFi'sin. Bana şu an onu gösterdin gerçekten. Sahte değilmişsin. Evet. Fragmanı izle. Burada bir fragman vermişler. Taktikleriyle oyna. Burada oyunla alakalı şeyler. Pazar yeri varmış. Hmm. Bunlar peki oyunun coinleriyle mi satılıyor? Mesela ben celladın cezasını almak istiyorum. Evet. Okudum, kabul ediyorum. Evet. Mesela nerede o celladın cezası? Ya Atlas'ın korumasını almak istiyorum mesela. Uf. Ne acaba bu? Öf. Armor falan öf. De. Hadi sat bana bunu. Sözleşme. Ha. Bu ne? Arkadaş ben bu ürünü almak istiyorum ya. Giriş yapamadan alamıyor muyuz acaba? Veya gizemli sarmayı almak istiyorum. <clears throat> Herhalde oyunun parasıyla alınıyor bunlar veya oyunun kendi içinde dönen bir şeyle alınıyor. Ama pazar yeri var. Bu güzel bir şey. Bu insanları oyunda tutar yani. Her zaman bir alışverişin olması. Şimdi ben aslında senin oyununda değilim. Ben senin ana projendeyim. De oyun, oyunu da güzel bir şeye benziyor ha. Bayağı uğraşılmış bir şey. Şuradan grafiğine baktığımda şuradan da güzel gibi eğer böyleyse. Şimdi şuradan destek var. Takım hakkında bu adamlar buymuş. Takımlarıymış. Baş işletme sorumlusu, kurucusu, çart çurt. Takımları geniş. Ortaklar. Hmm. Hı hı, hı hı, hı. Bu arkadaş Web üç <clears throat> tabii Web üç oyuncu e, oyunlarında bir tane oyun türü yani. Aslında bu oy- bunlar da sosyal medya çok önemli ya. Bak sitesi güzel mesela ama sosyal medyası nasıl? Etkileşim var mı? Çünkü GameFi'lerde etkileşim acayip önemli bir şey. Mesela yet- yetmiş bin takipçi olan tüm holders'ların takip etse senin yüz bin takipçin olur. yetmiş bin çok az ya. Ve ve bu aktiflik o bu ne? Sanki biraz aktif değiliz gibi. Evet, biraz aktif değiliz gibi. Biraz. Biraz mı acaba? beş Eylül iki bin yirmi dörtte bir tweet geldi. Yok, aktif değiliz gibi ya. iki bin yirmi dörtten bir tane tweet gördüm daha. <clears throat> iki bin yirmi bir, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dörtten bir tweet daha. Yok. Sosyal medyası hiç aktif değil. Hatta bu projenin bence bu hantallığı o yüzden. GameFi'lerde de şöyle düşünün sosyal medyayı. Ee, bir nasıl diyeyim size? Bir R W A coin'in dünya varlıklarını tokenleştirmediğini düşünün. GameFi'lerde de sosyal medyanın olmaması böyle bir şey. Yani çok mantıksız e, ve projenin zararına olacak bir şey. O yüzden sosyal medyayı hiç beğenmedik. Web sitesi güzeldi ama sosyal medya tırt. Şimdi bir de bu arkadaşın tabii ki şeyine bakalım. Price market cap oranına. Bunda hiç güzel bir görüntü çıkacak gibi gelmiyor ama bilmiyorum. Belki yanıltır bizi. <clears throat> Bakalım. Evet, burada çıktı. En son bugün fiyatı yüzde beş yükselmiş bu arkadaşım. En azından mesela şu an tüm piyasalar yükselirken bunun da yükselmesi güzel. Yani en azından hepten hiç ölmüş de değil yani. Ölmüş toprak atanı yok bir coin değil ama sosyal medyası çok sıkıntı. Orayı biraz aktifleştirmeleri lazım. E artık yüklen, yükleneceksin mi artık yani? Bir zahmet. Bir zahmet artık. Evet. Ala alalım. Logaritmiyi aldık mı bir de? Market cap'ine bakalım. Price'ına baktık. Evet. Sıkıntı yok. Yok yok, sıkıntı yok. Evet, bugün Voxel incelememiz böyleydi. Ee, neyine baktık? Holders'larında bir sıkıntı gördük. Ee, yüzde yirmi üçlük bir dilim. Ee, Binance Labs bizim hoşumuza gitti ama o da zaten listelemiş artık. Onun dışında web sitesi güzeldi ama sosyal medyası çok kötüydü. Kilit açılımları güzeldi. Ee, Price Market Cap oranı uyuyordu. Yani şimdi baktığımız zaman e, yani beşten üç üç yani ama oyunu oyunu güzel işte, oyunu yapmışlar. Oyun için beşten üç buçuk denebilir ama o sosyal medya kesinlikle düzeltilmesi lazım ama etkinliklerle ama oyun ödülleriyle. Evet, bugün Voxel'i misafir ettik videomuzda. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Kanala abone olup e, videoya like atarsanız çok memnun olurum. Ve istediğiniz coinlerin araştırılmasını istediğiniz coinler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. E, bol kazançlar. İyi günler.